Türkiye'ye bir yolculuk mu planlıyorsunuz? O zaman bunu dinlemek isteyeceksiniz. Kendi arabanızla mı sınırdan geçiyorsunuz? Yolda kalmayın. Önce bunu izleyin. Yabancı plakalı bir arabanız mı var? İşte Türkiye'ye yasal yollarla nasıl gireceğiniz. Öncelikle arabanızın kendi adınıza kayıtlı olduğundan emin olun. Pasaportunuzla araç ruhsatınızı hazır bulundurun. Ayrıca yeşil kart sigortası gerekir. Yok mu? Sınırdan alabilirsiniz. Gümrükte aracınızı beyan edin ve form doldurun. İyi haber. Turistseniz arabanızı Türkiye'de 2 yıla kadar tutabilirsiniz. Yurt dışında ikamet ediyorsanız da arabanızı 2 yıla kadar Türkiye'de tutabilirsiniz. Ama unutmayın, yabancı arabanızı Türkiye'de satamazsınız veya kiralayamazsınız. Aracı sadece siz veya yakın akrabalarınız kullanabilir. Siz ayrılırken arabanız da ülkeyi terk etmek zorunda. Kuralları çiğnerseniz para cezalarıyla karşılaşabilir veya arabanıza el konulabilir. Basit değil mi? Daha fazla seyahat tüyosu için abone olun.